Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tek renk sarı yazmama çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Modelim hem kolay hem de çok güzel ve gösterişli, kibar bir model oldu. Yine iğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Gerçekten çok hoş ve güzel duruyor. Şöyle uzaktan bakıldığında gerçekten iğne oyasından ayırt edilmiyor. Bu şekilde yarı sarı renk yazma kullandım. Dilerseniz modeli desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Modele başlamadan önce şöyle sarı renk ipimin numarasını vereyim arkadaşlar. Altın Başak 347 numara. Yine böyle bir yeşil ipim var. Bu tonu da çok seviyorum. Yine Altın Başak 581 numara. Böyle koyu bir krem rengi kullandım. Yine bu şekilde Altın Başak 111 numara. Yazmamın markası da Payidar arkadaşlar. Evet, modelimizin yazmamın alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Yine sarı rengiyle devam edip aralarda çiçeklerimizi yerleştirerek modelimiz tamamlanıyor. Başlangıç kısmında arkadaşlar şöyle 1-2 tane tığ battısından sonra modelime başladım. Aralarda 8 tane tığ battısı bıraktım. Modelime geçtim. Yine üçer zincirle tığ battılarımı geçişlerini yaptım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 3 zincir çektim. Bir diğerinden kapattım. Bu şekilde 8 tane tığ battısını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca 5 oldu. 6 7, tekrar sayayım yanlışlık olmasın. Evet, sonuncuyu yapıyorum. Yine 3 zincirle kapattım. Toplamda dediğim gibi 8 tane yine tığ battısının üzerinden geçiş yaptım. Şimdi burada arkadaşlar tığımın üzerine bir kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım. 2 2 olarak çektim. Böyle küçük bir tane yuva oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 tane zincirimi çektim. Çekmiş olduğum zincirimi buradaki oluşturduğumuz yuvamızın içinden şöyle sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Buradaki yine zincirimin içinden şöyle ilmeğimi geçirdim arkadaşlar. Şöyle ortadan da zincirimden aldım. Bir tane sık iğne ile kapattım.
Şöyle tekrar göstereyim. Bakın ilmeğimizi içinden geçirip buradaki ortada kalan hanımlar şu zincirimizin içinden şöyle sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektim. Çekmiş olduğum 9 zincirimi şurada sık iğne ile kapattığım yerden sabitliyorum. Şöyle kapattım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar 9 tane zincir çektim. Yine aynı yerden yerimiz belli oldu. Bakın arkadaşlar şuradan yine tekrar aynı yerden sabitliyorum. İkinciyi tekrar 9 zincir, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 zincirimi yine aynı yerden kapattım. Toplamda 9 zincirle 3 tane bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane zincir çektim. Çektiğim zincirimi buradaki yuvamızın içinden tekrar sabitleyip kapatıyorum. Bu şekilde tamamlanıyor. Hemen bir tane de alttaki tığ battısından sabitledim. Çünkü artık yine tığ battılarımızın geçişini yapacağız. Üçer zincirle 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. Yine 3 zincir, bir sonrakinden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar yine 8 tane tığ battısı atladıktan sonra aynı burada anlattığım şekliyle oyamızın alt sırası devam ediyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi bir tane de bu çiçeğinden göstereceğim. Yine yeşille devam edeyim. Dilerseniz tek renkle de yapabilirsiniz modeli. Desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. İpimi kapattım. Burada 8 tane arkadaşlar tığ battısı bırakmıştık. 1, 2, 3 tane sağda kalacak. 1, 2, 3 tane solda kalacak. Yani ortadan buradan sayarsak 4. ve 5.'yi kullanacağım. Şöyle 4.'den kapattım.
Şöyle bir kez dolayıp hemen bu sıradakinden tığ battısından kapattım. Önce 1, 2 ve 2 olarak çektim. Bak 3 ile yani 4 ile 5'i birbirine bağlamış oldum yuva yaparak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. Çektiğim 12 zincirimi yuvamızın içinden kapattım. Bu şekilde. Tekrar 12 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirimi yine aynı yerden kapattım. İkinciyi de sabitledim şu şekilde. Şimdi ortadakini yine 12 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirimizi yine buradan kapatıyoruz. Şimdi burada bir üste çıkış yapıp hanımlar, yani şu şekilde şurayı yapacağız. 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Çektiğim 8 zincirimi yine şu ortadaki çiçeğimizin içinden şöyle geçirdim. Hemen buradan zincirimin arasından sık iğne ile şöyle kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincir çektim. Yuvamızın içinden sabitliyorum. Bakın ortadaki kısmını çiçeğimizin bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yine yanlarına 12 zincirimi çekip tamamlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 zincirimi çektim. Yine yuvamızın içinden kapattım. Tekrar 12 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yine aynı yerden kapattım. Evet. Bakın çiçeğimiz bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. Bir tane zincir çekip ipimizi sıkılayıp şöyle ipimi koparıyorum.
Evet, şöyle elimizle düzeltip üzerine de bir bezle kapatıp ütüsünü rahatlıkla yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ipimi temizleyeyim. Modelim bu şekilde. Kibar model seven arkadaşlara fikir olsun. Yapmak isterseniz de şimdiden kolay gelsin. Şöyle elimle düzelteyim. Gerçekten kibar oldu. Böyle kibar, sade modelleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.